Transfer Merkezi Alt Liglere hepiniz hoş geldiniz. Isparta otuz iki Teknik Direktörü Hakan Hayati Karaca ee, bizlerle beraber olacak.
Evet, merhaba, iyi akşamlar.
Ee, hocam hoş geldiniz tekrardan yanımıza. Hüseyin Karabacak da bizlerle beraber.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Ee, hocam bunu muhtemelen gündüz yayınlayacağız ama. Ya da yani,
Tamam, fark etmez ya, sıkıntı yok.
<laughs>
yani gündüz de izleyebilirler.
Sıkıntı yok. Tamam.
Hocam e, ligde konumuza baktığımız zaman e, sekiz maç, dört galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet e, bir Isparta otuz iki var. E, iki mağlubiyeti e, Isparta sezon başında Sadi Hoca ile beraber almıştı.
Evet.
Siz geldikten sonra da iki beraber, iki beraberlik, dört galibiyet aldınız.
Evet, ben üçüncü hafta geldim.
Yani takım bir çıkışa geçti. E, grubunuzla alakalı hocam öncelikle takımınızı değerlendirelim. Sonrasında grubunuzla alakalı neler söylersiniz onlara bakalım.
Ya aslında şöyle bir şey var, yani aslında o ilk beraberliğe de yandık. Çünkü iki tane beraberliğimiz var. İlk Mersin maçıyla başlamıştık. E, çok pozisyonlarımız vardı bizim o maçta. Yani bir gol atsak belki maç üç dört olacaktı. Yani o kadar e, çok pozisyonumuz vardı. Olmadı. İlk maç berabere bitti. Şile'de de öyle bir sıfır geriye düştük ama e, orada da bir dört beş tane net pozisyonumuz var. Pozisyon vermeden e, maç dört bir beş bir bitecekken yine berabere bitti. En sonunda herhalde Altındağ maçına bir patlama yaptık, bir çıkış yaptık işte. dört sıfır yenmiştik. E, genel anlamda takımın şu anda bir e, ritim yakalamıştık aslında. Sonra bir talihsiz bir e, korona vakası yaşadık. yirmi dört futbolcunun hepsi korona yakalandı. on dört günde hepsi e, karantinadaydı. E, işte geçen hafta bir on üç on dört kişi döndü negatife. Onlarla işte şey maçına çıktık. E,
Gölcük.
Gölcük.
Gölcük maçına. Evet, Gölcük maçına çıktık. İlk yarım saat iyiydik ama yarım saatten sonra düşüş başladı. Çünkü on dört gündür e, antrenmansız olan futbolcuların bireysel sadece odalarında yaptırabiliyorduk bunu. E ondan sonra e, on dört günün sonunda tabii iyi bir performans gösteremedik. Ama galip gelmesini bildik en azından. doksan artı dörtte ilk defa şans bize güldü bu sefer. Çünkü hep e, doksan artı dörtlerde <laughs> mağlup olmuştuk o iki tane kupa maçında da. E, bu sefer şans bize güldü. E, pozisyon penaltıydı gerçi ama e, son saniye golüyle galip geldik. E, tabii çıkışımız sürecek artık. Bu haftadan beri, e, hafta başından beri e, bir antrenman trafiği var yoğun e, futbolcularımda. E, Elazığ maçına iyi bir şekilde hazırlandık. İnşallah Elazığ maçında da tekrar bizim o çıkış maçımız olur. E, bu seriyi devam ettirmek amacımız.
İnşallah.
İnşallah.
Hocam İçel İdman Yurdu hiç beklenilmedik bir şekilde şu an için ligin en tepeli, en tepesinde yer alıyor Somaspor'la beraber.
Evet.
Somaspor bir puan önde. Somaspor hani biraz daha hani daha iyi bir kadro düşünülebilir. Karşıyaka var. Grupta hani e, çok büyük bir camia, e, Karşıyaka gibi bir camia var. E, bir, az önce yayından önce de konuşuyorduk. E, çok farklı bir e, gidişat var şu anda e, bu grupla alakalı.
Evet. Ya şimdi e, sezona iyi başlamayan üç dört tane takım var. Mesela Osmaniye ile oynadık. Osmaniye çok iyi bir takım. E, sezona iyi başlayamadı işte. Onlar da ilk galibiyetini bu hafta aldı. Isparta e, sezona o da iyi başlayamadı. İşte iki mağlubiyetle başladı. Sonra onların bir çıkışı var. E, tabii ben şunu e, her zaman söylüyorum. İlk beş altı hafta e, bir suni puanlar vardır. Şimdi kaybedilen ve kazanılan suni puanlar vardır. Çünkü takımlar tam oturmuyor, sistemini kuramıyor. Böyle bir geçiş dönemi. Hele bu sene e, sezona e, fazla e, hazırlık olmadan başlandı. E, en azından şimdi geriden gelen takımlar var. Bunlar da tabii e, ileriki haftalarda o ilk beşin içinde olacağını düşünüyorum. Tabii bunlardan biri Osmaniye, biri Erok, biri e, Isparta. Yukarıdaki o beşli, o playoff grubu değişecektir bana göre ilerleyen haftalarda.
E, evet, ciddi manada zorlu, güzel bir e, grup olacak gibi e, duruyor. Hüseyin, sen daha yakın takip ediyorsun.
Evet.
E, hocaya e, kenara sıkıştıracağın soruları da e, sen bilirsin. Hocam ben bir de şu e, şey konusuna girmek istiyorum e, Hüseyin'e lafı vermeden önce. E, zemin konusuna.
Buyurun.
Hüseyin bahsetmişti. E, Isparta'nın zemininin çok güzel olduğunu e, dile getirdi. Nedir bu? Yani Isparta niye bu kadar güzel?
Yani e, şimdi şöyle, e, bizim İl Milli İl Genç Spor Müdürümüz Murat Gevrek müthiş e, sahaya bakıyor ve müthiş ilgileniyorlar sahayla. E, yıllardır bakımı çok iyi. E, çok da fazla takım olmadığı için e, iyi bakım var. Biz hep zaten genelde dışarıda yapıyoruz antrenmanları. Bir şu pandemi döneminde şu e, karantinadan dolayı bir iki haftadır oradaydık e, stadda. Çünkü gidiş gelişlerimiz olmasın diye otobüste. Hemen tesis yanımızda bizim stadın. E, o yüzden e, iki haftadır onunla yapıyorduk. E, şimdi stadı tekrar bakıma aldılar. Müthiş bir zemini var. Şu anda belki Süper Lig'in ilk on takımından bir tanesidir yani zemin olarak e, stadımız. Müthiş. Zaten seyirci de olsa kapasitemiz zaten e, seyirci müthiş bir seyirci var. on beş bin kişi oynuyor, on bin kişi oynuyor Bal Ligi'nde. Hele üçüncü Lig'de daha e, onunla bir e, bütünleşemedik. Zaten bu seyirci, seyircimiz de olsaydı bu çıkışımız daha fazla, daha farklı olacaktı bana göre. Çünkü Isparta'nın müthiş bir taraftarı var. E, rakip e, rakibi korkutuyor ve kendi takımımızı coşku veren bir e, seyircimiz var bizim.
Evet.
Hocam şu an e, Liverpool'un Kop tribününden bahsetti. O kadar etkili bir tribün.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani henüz görmedik tabii biz de.
Aynen öyle. Çünkü neden biliyor musun? Kendimden biliyorum. Ben geçen sene Alanya Kestel'deydim. Aynı gruptaydık biz. E, biz on bin kişinin önünde oynadık.
Ve iki şampiyon takım, şampiyonluğu oynayan iki takımın yarışıydı Abdullah Kestel ve Isparta, değil mi hocam?
Evet, yani geçen sene e, onların önünde birinci bitirdi Kestel. İkinci Isparta bitirdi. Ben Alanya Kestel'in hocasıydım. Ve on bin kişinin önünde oynadık. Yani bizim belli bir oyun sistemimiz vardı. O seyirci bizim o sistemimizi bozdu. Düşün yani.
O baskıyı yedik.
Evet.
Çünkü o oraya gelen e, takımlar o baskıyı yiyor.
Aynen.
İster istemez yiyor.
Umarız pandemi bir an önce biter e, ve e, seyircimize yani
Yani bizim en büyük, aynen benim şanssızlığım, en büyük şanssızlığım da o. Yani içerideki maçları çok rahat geçirmem gerekirken e, seyircisiz oynadığımız için biraz sıkıntılı oluyor. Ama idare edeceğiz artık bu Ocak ayına kadar. İnşallah e, bu seyirciyle oynarsak bizim için de farklı olacak.
İnşallah.
İnşallah. Evet Hüseyin.
Seyirci oynamak zaten her, her takım için güzel.
Kesinlikle hocam. Şimdi yani e, Karşıyaka var.
Evet.
Yani sizin grubunuzda Karşıyaka var. Mesela hani seyircisiyle ön plana çıkmış bir takım. Ve çok e,
Karşıyaka, evet tabii.
şimdi İlçe İdman Yurdu, Mersin İdman Yurdu, bakalım o durumlar nasıl olacak. Pek de o konuya da girmek istemiyorum.
E şimdi şehir takımları var.
Evet.
Şimdi seyircisi olan takımlar var. Bunlar hep beş bin, on bin kişi oynayan takımlar var.
Os-
E, tabii taraftarlar da
Osmaniye'si var.
Evet.
kendi, yani Hüseyin Bey daha iyi biliyor <laughs> Mersin'in seyircisini. Onlar da farklı. Değil mi?
Çok farklılar. Aynen hocam. Normalde yani işte Mersin İdman Yurdu olsa daha farklı olurdu ama şimdi bile e, yani halk geçen sene bölgesel amatör ligde sekiz bin, dokuz bin, on bin oynadılar yani. İyi gidiyorlardı.
İyi gidiyorlar aynen.
Evet. Abdullah, ben alıyorum o zaman sazı elime.
Tabii tabii.
<laughs> Tamamdır.
Sen, sen de.
Hocam ön-, öncelikle ben hocamı gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü birkaç sene sonra e, profesyonel ligde takım çalıştırmaya başladı. Yanlış değilsem Sandık Spor'da bir deneyiminiz olmuş diye hatırlıyorum.
Ben iki bin on bir, iki bin on bir ile iki bin on dört sezonu arası Sandıklı'da. Sandıklı üçüncü lige çıkardım ve iki bin on dörde kadar ben çalıştırdım.
Evet.
Sonra işte bir proje takımımız vardı burada. üç yıl onunla beraberdik. Sonra Alanya Kesler yine bir proje takımıydı. Orayı tekrar işte üçüncü lige çıkardık. üç yılda. Böyle gidiyor. İnşallah sıra Isparta'da. Burayı da çıkarmak nasip olur bize inşallah.
Yani birkaç yıl sonra profesyonel ligdesiniz hocam ve girişiniz de gerçekten çok sert ve iyi oldu.
Evet.
Yani e, çünkü iki tane iki maç mağlup olmuş bir takım, motivasyonu düşmüş bir şehir.
Evet.
E, üçüncü lige ilk defa çıkmış hevesli ama birden motivasyonu düşmüş bir şehir.
Evet.
Sizin e, memleketinize görev aldınız ve iki beraberlik dört galibiyet, inanılmaz bir çıkış yakaladınız. Ve e, lig gerçekten
Aslında memleketi, eşimin memleketi. Ben aslen Kırşehirliyim.
öyle mi?
<laughs>
<laughs>
Eşim Ispartalı, evet. <laughs>
Yapacak bir şey yok hocam. O zaman gerçekten Ispartalı olmuşsunuz.
Artık Ispartalı. <laughs> Evet, aynen.
<laughs> E, şimdi e, iyi gidiyorsunuz hocam.
Evet.
Yani hani e, iki beraberlik dört galibiyet ve e, asıl mesele şu Abdullah, üçüncü ligin en dengeli grubu bu grup. Yani
Evet.
Evet.
her takımın her takımı yenebileceği grup bu grup. E, hocam maşallah son dört maçta seri yakaladı. dört galibiyet. İşte şu korona vakaları e, nasıl tepki, reaksiyon gösterecek bundan sonra?
Evet, bizim bir, o biraz frenledi bizim evet takımı şu anda. E, bir ritim kazanmıştık yani. Evet, galibiyet, bu ritmi kazanmak çok önemli hele e, seri galibiyetler gelerek arkasından. E, bu korona bizi biraz durdurdu, frenledi ama işte on beş gün bir maç yapmadık. Sonra işte Gölcük maçıyla çıkış yapmaya başladık ama Gölcük maçında çok iyi oynadık e, denilemez. E, çünkü koronadan çıktık. Az evvel de konuşmuştum. on dört günlük bir antrenmansız e, bireysel antrenmanlar yaptırdık ama futbolculara ne de olsa hastalıktan çıkıyorlar.
Evet.
E, bir anda maç temposuna giriyorlar. E, ilk yarım saat kırk dakika iyi oynadık ama ondan sonra düşüş başladı yani belli etti bizi. Ama ona rağmen kazanmasını bildik. İnşallah bu Elazığ maçıyla tekrar o ritmi yakalarız. Mutlaka deplasman bizim için e, fark etmiyor. Mutlaka oraya da galibiyet için gidiyoruz. İyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah yani hocam.
Hocam zaten e, deplasmanda teknik direktör olmuş yani deplasmanda e, gitmiş, deplasmana yerleşmiş, teknik direktör olmuş. E, başarılı da gidiyor <laughs> bundan sonrası için.
<laughs> Aynen.
E, daha fazla olacaktır.
Evet, evet. Deplasmandan da puan alıp geliyoruz inşallah. Buradan da puan alıp geliriz. Ee, sonucu sonu iyi olur inşallah.
Evet.
İnşallah.
Hocam kariyer hedeflerinizi biraz konuşsak nasıl olur?
Şimdi evet buyurun.
Kariyer hedeflerinizi biraz konuşsak nasıl olur?
Ya hedefim benim yani tabii ki her hoca e, teknik direktörün hedefi Süper Lig'dir.
Ee,
Yani bizim gönlümüzden de yatıyor. E, şimdi ben e, akademik yan tarafım da var yani ben e, üniversite mezunuyum, spor bilimleri. E, onunla işte hem e, alaylıyız hem profesyonel futbol oynadık. E, UEFA A lisansım var. Bunu pro lisansı alıp işte hedefim Süper Lig'de takım çalıştırmak. İnşallah böyle basamak basamak çıkıp oraları hedefliyorum. İnşallah istediğimiz yere de geliriz. Tabii bu da başarılı olacak. İşte bu da bizim başarı basamağımızdan biri olacak inşallah Isparta.
İnşallah hocam biz genç e, teknik adamların e, gerçekten bir yerlere gelmesinden yanayız.
İnşallah.
Özellikle e, bir sistemi olan e, eski teknik direktörler gibi kaos oynatan değil de daha çok hani e, ne oynadığını bilen teknik direktörlerin hayata geçip futbolcu yetiştirebilen bir teknik direktör olmasını çok isteriz ülkemizde.
İnşallah. Ya mutlaka şimdi
İnşallah da başarılı olursunuz.
e, tabii benim bir sistemim var. O sistemi sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. O da hep pas üzerine. E, hem seyir zevki olarak e, tribüne iyi gözükmesi hem de kendi futbolcumu oynadığı futboldan zevk alması. Ben kendine de futbolcuma da söylüyorum zaten.
Kesinlikle.
Önce sen zevk al, sonra tribüne o zevki ver. Zaten galibiyet bunun arkasından başarı gelecek.
Aynen öyle.
Ama Dandun'un artık önceden şişir. Şimdi yani günümüzün üçüncü günü biliyorsunuz. E, defansı iyi olsun, e, golcüsü iyi olsun, şişir oraya, orada işi bitir diye bir taktikleri var şu anda.
Dandun.
Ama ben on, ondan yana değilim. Genelde zaten her takım koşuyor, pres yapıyor. Biz buna biraz daha ekliyoruz. Pas yüzdesini yükseltelim. E, baskı yapalım, ön tarafta bunu yapalım diye. E, İnşallah bunu da yapmaya çalışıyoruz. E, çünkü ben sekiz hafta oldu geleli işte. Fazla da bu antrenman programına giremedik. Çünkü pazar çarşamba, pazar çarşamba oynadık fazla. Hemen maçtan çıkıp hemen e, tekrar antrenman maç.
Sıkışık takvim.
E, bir de, evet yani o şeyi yapamadık. İşte tam dedik ki işte bay haftasında yapalım e, biraz şey. Onda da işte hastalık bulaştı bize. Onu da öyle geçiştirdik. İnşallah şu devreye kadar böyle gidersek e, yine E, bir sistemi oturtmaya çalıştık. E, sağ, futbolcularını e,
Yok hocam onu onu özellikle ben gördüm. Hatta yani siz buradasınız diye söylemiyorum.
evet.
Hani dışarıda da söylüyorum. Ee, gerçekten bu sezon Süper Lig, birinci Lig, e, misli nokta com aracılığıyla ikinci, üçüncü Lig maçlarını da izledik.
Evet.
E, Statta izlediğim tek maç Allah var Isparta maçı da e, izleyebildiğim pandemiden dolayı.
Evet. Evet.
E, emin olun e, bu sene hani takımlar içinde en kompakt oyunu oynayan, en takım oyunu oynayanı ge-, gördüm. Bak bunu birinci Lig Süper Lig'e dahil ediyorum. Gerçekten siz buradasınız diye söylemiyorum. Sizsiniz.
Evet.
Çok hoşuma gitti oyun formatı. Özellikle siz, siz geldikten sonra yapılan dört beş tane transfer var.
Yalova maçı var hocam.
Ee, Serdar Ümit Deniz olsun, e, Bekir olsun, Batuhan olsun, Emirkan.
Evet. Emir Kaan, Bekir.
Emirkan zaten bizim kardeşimiz Mersin'den.
Şimdi bir tane daha oyuncu geliyor. Mustafa Acar var. O da geliyor şimdi. Bir tane daha geliyor. Ee, İnşallah bu hafta tabii.
Öyle mi?
Ee, o da kiralık geldi bize. Antalyaspor'dan gelmişti. Fazla oynama şansı bulamamıştı.
Hı hı.
O da bu haftalarda işte o da giriyor takımın içine. Ee, İnşallah böyle böyle e, biraz daha kaliteyi yükselteceğiz. Onlar da takım oyununu e, benimseyen oyuncular. Zaten takım oyunu oynadığımız zaman hepsi birbirine bağlantılı. E, birbirlerini tanıdıkça daha da başarı gelecek diye düşünüyorum.
Ee, hocam e, on ikinci ayın ikisinde bir Yalova maçı gözüküyor.
İnşallah.
Hatta e, çarşambaya gözüküyor. Müsait olabilir.
Çarşamba, evet.
Evet, müsait olabilir mi? Saat birde gözüküyor. Ee, müsait olabilir miyiz, olamaz mıyız bilmiyorum.
Evet.
Bir bakmak lazım.
İnşallah. Evet, işte cumartesi Elazığ döneceğiz o kadar işte bin yüz kilometre yol döneceğiz tekrar.
Ee, ben
Bir çarşamba günü e, Yalova maçına çıkacağız. Belki işte hafta ondan sonraki pazar hemen belki Erok maçı var bizim e, ertelenen maç. Belki onu koyabilirler. Eğer onu koymazlarsa haftaya Cizre'ye gideceğiz tekrar.
hafta sonuna.
Evet, yani onu koyabilirler çünkü e, kupa maçını geçti Erok.
Hafta sonuna boş gözüküyor.
E, belki işte pazara koyabilirler o maçı. Ondan sonra ondan dönüşü hemen Cizre'ye gidiyoruz. Bayağı bir yoğunuz.
İyi.
Evet.
<laughs> Yol, yollar bayağı uzun hocam.
Evet, evet.
Hüseyin benim ne kastettiğimi anladı hocam sadece. <laughs> Hüseyin benim ne kast...
He, Abdullah, e, inşallah Abdullah şöyle fikstürü denk getirelim. E, hocamı ziyarete gidelim.
Ee,
Hem maçını izleyelim inşallah.
Tabii beklerim her zaman. Lütfen. Her zaman beklerim.
Aynen öyle. Yani ben, ben gitti, ben gittim izledim.
ben e,
Sağ olsun hocamla da tanışma vesilesi bizim için.
Tabii tabii buyurun.
E, iyi olur bizim için.
ben çok maç, tribünde maç izlemeyi ben çok severim hocam. Yani kendim tribünün içinden gelen birisiyim.
Tabii misafirimiz olun her zaman buyurun tabii.
Tribünde maç izlemeyi. Ee, Hüseyin'le artık e, fırsat e, kollayıp gelebilirsek e, ben ikinci yarı muhtemelen
Beklerim. Eğirdir, tabii Eğirdir Gölü var, Davraz var burada yani bayağı güzel gezdiririz Isparta'yı da.
Kardeşim bak biz de Ispartalı sayılırız. Yalvaç'tayız işte. Buyur
Değil mi?
ben Yalvaç'a geldim hocam zaten de hani Isparta e,
gel yani. <laughs>
Heh.
bakalım Isparta neler olacak. E,
Bek- beklerim her zaman kapımız açık inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah.
hocam geçen haftalarda e, size hani e, bilmiyorum takip ediyor musunuz Premier Ligi?
Evet.
Ee,
Zaman zaman ediyoruz. Fazla bu zaman e,
Pazartesi günü akşam da yanlış hatırlamıyorsam bir maç vardı. Ee, Wolverhampton Southampton maçı vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Maç sonucunda maç sonunda e, Premier Lig'in en iyi iki antrenörü, ya en iyi iki demeyeyim de çok iyi iki antrenöründen birisi Hasenhüttl'la e, Nuno Espirito Santo. Maç bitti. bir bir bitti maç. Maç bittikten sonra e, birbirlerini tebrik ettiler.
evet.
E, bir pozisyon tartıştılar. Karara bağlayamadılar. Hakeme sordular. Aynı şekilde sonra çıktılar. E, birlikte sarılarak da tekrardan e, devam ettiler. Ben ülkemizde hiç görmedim böyle bir şeyi. Yani bir pozisyon tartışıyorlar.
Burada biraz zor.
Çok e, güzel bir diyalog halinde e, ve hakeme soruyorlar. Hakemle de bu muhabbeti yapıyorlar. Sonra birlikte geri dönüyorlar. Yani gerçekten çok zor.
Ya bize de zaman zaman oluyor tabii mutlaka ama bize de oluyor zaman zaman. Çünkü hep e, antrenör arkadaşlarımız birbirimizi tanıyoruz. E, maçlardan sonra onları biz de yaşıyoruz. Beraber konuşuyoruz, değerlendiriyoruz pozisyonları. Tabii, tabii şey yansımadığı için e, kamera arkasında kalıyor bu genelde.
Evet. Yani doğru düzgün insanlar
Biz de yapıyoruz ama fazla da gözükmüyor, evet.
Doğru.
Burada maçın yayınlanması bile zor hocam. Yapacak bir şey yok ya. <laughs>
Aynen öyle.
Hocam Türkiye Kupası'nı bile yayınlayamıyorlar baksana. Yani öyle rezil bir durumdayız. Neyse o konuya da tekrardan girdim.
Evet, biz tekrar işte seyretmeye çalışıyor işte. Bugün biraz maçlar vardı, onlara baktık. İşte dün seyrettik. Dün rakibimiz Erok vardı, onu seyrettik. Ee, mümkün olduğunca seyretmeye çalışıyoruz onları da. Ee, biz de biliyorsun yani kupa maçında çok böyle bir şanssız e, yenilgimiz var, elenmemiz var.
Hocam o zaman ben bir tane de ö- ö-
Eski takıma karşı, <laughs> Kestel'e karşı doksan artı üçte olmayan bir penaltıyla işte elendik ama nasip değilmiş demek ki bize de.
Kestel'e karşı. <laughs>
Hocam Isparta...
Hocam o zaman ben bir öz- özel, özel soru sorayım Abdullah, bir dakika. Onu ben sorayım arada.
Tamam.
Evet.
Bizim e, bebe nasıl? E, Mersin'in bebesi Emir Kaan Gültekin e, gelecek vaat ediyor mu sizce?
Emir e,
Büyük yerleri görebilecek bir oyuncu mu? Yani ben Isparta'ya geldiğinde çok sevindim onun.
ya şimdi oyunsal anlamda tabii ki şimdi üstüne koymaya başladı. İlk geldiğiyle şimdi arasında fark var. E, zaten gelişime açık bir oyuncu. E, olduğu için zaten oralara gitti yani.
Evet, evet. İstanbulspor'un oyuncusu.
İstanbulspor'dan kiraladık Emir'i biz. E, tabii ki gelişime açık.
Evet.
E, bir de e, karakter olarak on numara bir oyuncu. Yani futbolcunun illa yeteneği değil de karakteri de önemli benim için. E, kişilikli, karakterli bir insan.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten ne dediysek yapmaya çalışıyor elinden geldiğince. E, bütün en büyük özelliği de e, Emir'in varın yoğunu o maçta bırakıyor. doksan dakikaya veriyor. Yani her şeyini o sahada bırakıp çıkıyor.
Evet.
O hoşuma gidiyor. Mücadele gücü yüksek, temposu yüksek. Müthiş bir temposu var maç içinde. Ee, biraz da zaten şu bizim oyun sistemine ayak uydurduğu zaman uyduruyor da e, daha da üst seviyeye çıkacağını düşünüyorum ben Emir'in.
Hocam hem e, sizinle alakalı e, bir soru sorayım hem de Isparta, e, Isparta Spor'la alakalı sorayım.
İnşallah hocam.
Bu da e, son sorum olsun. Size fazla tutmayalım e, yayınımızda.
Evet.
E, hocam Ispartaspor'un amacı nedir? Yani e, Lige yükselip e, ikincilikte mi devam etmek, e, böyle hedeflerim var. Yoksa e, sizin de tabii ki aynı şekilde e, söylüyorum. Yoksa Ispartaspor daha çok oyuncu yetiştiren e, bir takım e, hüviyetine mi bürünecek? Yani sizin hedeflerinizde de oyuncuyu geliştirme gibi şeyler var mı?
Şimdi e,
Yetenekleriniz var mı bilmiyorum. Artık Sayın bahsediyorum.
şimdi kulüp başkanımız kulüp başkanımız şimdi Atakan Yazgan e, iki bin yılında daha önce bu takımı ikinci lige çıkardı. Şampiyon yaptı. Üçüncü ligden ikinci lige çıkardı. Tabii onun e, müthiş bir tecrübesi ve deneyimi var. E, yine şu anda kulüp başkanımız Atakan Yazgan. Onun e, tecrübeleriyle, deneyimiyle zaten e, birleştirdik. E, hedef bir üst lige çıkmak. E, tabii burada çıkarken de bu ilk seneyi e, bir geçiş yılı olarak e, değerlendiriyoruz. Ama e, hem bu sene hem oyuncu izleyip e, seneye daha iyi ve genç oyuncuları takip edip e, bünyemize katmayı, altyapıdan e, oyuncu yetiştirmeyi. E, bir sene artık hedefimiz hep her sene bir üst ligi düşünüyor başkan. E, biz de ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken de genç oyuncuları bularak onları da yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama hepsi aynı bir anda olmuyor. Çünkü bir anda üçüncüye çıktık. Önce bir e, altyapıyı oluşturup bir tabanımızı sağlama tutalım. Ondan sonra e, altımızı doldura doldura öyle çıkalım diye düşünüyorum ben. Başkanım da öyle düşünüyor. E, onun önderliğinde gidiyoruz inşallah.
İnşallah hocam. Hem yarışmacı hem de yetiştiren bir takım oluşturmak.
Evet. He. Takım evet.
İşiniz çok kolay değil hocam. Açık konuşalım.
Zor.
Türkiye'deki akademi liglerine bakış çok parlak değil ama hani şunun da etkisiyle gelecek yıl ve ondan sonraki yılla beraber yabancı kısıtlamasının da etkisiyle e, iyi işler yapılabileceğini düşünüyorum. Ki takım e, çok büyük bütçelerle para kazanabilir. Geçen sezon Kocaeli Spor dokuz yüz bin T L'ye Gökdeniz Bayraktar'ı Antalya Spor'a sattı.
Tabii.
E, çok da izleniyor. E, İsmail Yüksek gitti. E, Gölcük Spor'dan Fenerbahçe'ye şu anda Bolu'ya kiralandı.
Evet.
E, Balıkesir özür dilerim. E, şimdi bunları da düşünecek olursak e, yapılabiliyormuş demek ki. Üçüncü ligden de oyuncu almak devam edilebiliyormuş.
Ya öyle şimdi mesela tabii benim kadro şu anda çok genç bir kadroyla oynuyoruz bizim yani. Hep iki bin iki bin bir doğumlu oyuncular genelde fazla bizim kadroda şu an. Onlarla oynamaya daha böyle e, beni mutlu ediyor.
Tabii.
Onların çünkü gelişimi açık. E, ne dersen yapmaya çalışıyorlar. E, bir de hedefleri var. Bunlar tabii tecrübeli oyuncularımız var. Onları da birleştirdiğimiz zaman e, bir bütün halinde genç ve tecrübeleri e, tam böyle birbirine bağladığımızda tam bir takım olgusu oluşuyor bizde. İnşallah bunu da önümüzdeki e, e, maçlarda ve önümüzdeki şu devre arasında alacağımız oyuncular var. Onları da birleştirirsek hem hedefe gidip hem de oyuncu anlamında, e, kulübe kazandırma anlamında bizim için bir şans olacak bunlar.
İnşallah hocam. Hüseyin e, varsa son sorunu alayım.
Yok. Hocama çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığı için. Başarılar diyorum. Çok da başarılı olacağını düşünüyorum. Gelecek vadeden hocalarımızdan olduğunu düşünüyorum. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Hocam
Teşekkür ederim. Sağ olun.
yayınımıza katıldığınız için e, teşekkür ederiz. E, görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Isparta'ya bekliyoruz İnşallah.
İnşallah. İnşallah hocam.
İnşallah hocam. En kısa zamanda.
Ben teşekkür ederim. Herkese sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.